İkinci soruya geldim. Aşağıdaki grafikte P, R, S elementlerinin katman sayıları ve son katmanlarındaki elektron sayıları verilmiştir. Hepinizin çok rahat çözebileceği bir soru. Zaten biliyorsunuz bu ünite en kolay soru çözdüğünüz ünite. Bu üniteye dikkat edin. Aman ha, soru kaçırmayın. Verilen grafiğe göre çıkarımlardan hangileri doğrudur? Şimdi bakalım. Katman sayısı mavi gösterilmiş. Bunun bir katmanı var. Yani birinci periyot. Değil mi? Birinci periyotta. Bunların da ikişer tane var. İkisi de ikinci periyotta. İkinci periyotta. Bu da ikinci periyotta arkadaşlar. Sonra rengimizi değiştirelim. Son katmandaki elektron sayısı. Bu da bize grubu verir değil mi? Grup numarasını verir. Bakın şu bize periyotu verir. Periyot. Bu ise bize grubu verir arkadaşlar. Burada kaç tane var? yedi. Demek ki bu hangi grupta? yedi A grubunda. Burada kaç tane var? sekiz. Demek ki bu hangi grupta? sekiz A grubunda arkadaşlar. Burada kaç tane var? iki. Birinci periyotta iki ise bu nedir aslında? Helyumdur. Bakın istisnai bir şey vermiş size. Hidrojen ve helyumu sorularda zor bir soru hazırlamak istiyorlarsa istisnai durumları olduğu için verebilirler. Lütfen dikkat edin demiştik fazlasıyla. Helyumdur. Dolayısıyla bu da hangi gruptur arkadaşlar? sekiz A grubudur. Elementlerin atom numaraları P R S şeklindedir. Bakın ikinci periyot sekiz A en büyük olan odur. R en büyüktür. Burada P'yi en büyük vermiş. Eledim. R ve S elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir. Gruplarının aynı olması lazım değil mi? Kimyasal özelliklerinin benzer olması için gruplarının aynı olması lazım. Defterinizde de bu bilgi not olarak yazıyor zaten. Yazılıda da ben sormuştum size. Dolayısıyla bakalım R ve S'nin grupları aynı mı? Evet, sekiz A grubu. Evet, sekiz A grubu. İkinci öncülde doğru. P ve S elementleri periyodik cetvelde aynı yatay sıra. Şu yatay sıralara biz ne diyorduk? Periyot diyorduk. Dolayısıyla P ve R. Bakın ikisi de ikinci periyot, ikinci periyot. Periyodik cetvelde aynı yatay sırada bulunuyormuş arkadaşlar bunlar. Cevabım ne olacak? Denizli olacak.